Şenol Özdemir ben. Trabzon Beşikdüzü Şalpazarı Fidanbaşı köyündenim. 76 doğumluyum. 1976 doğumluyum. Ekstrem sporlarla ilgileniyorum. İki çocuğum var. Dört denizi kanoyla, kürek gücüyle dört denizi geçmeyi hedefleyen ilk kişiyim. Daha önce denendiğini duymadım. Daha önce yelkenliyle yapıldı, tekneyle yapıldı ama deniz kanosuyla ilk defa deneniyor. Çocukluk yıllarımda, yani ilkokul, ortaokul çağlarında yaz tatillerimizi biz köyde geçiriyoruz. Köyde geçirirken çocuk yani aynı yaş grubumla birlikte bize düşen görev çobanlık yapmak. Rahmetli dedemin sığırları falan var. Yaylada çobanlık yapıyoruz ve orada o zaman o yaş grubundaki çocuklarla bir araya gelip işte yaşıtlarım, amcaoğulları, dayıoğulları, arkadaşlarım, akrabam falan büyüyünce ne olacaksın bir muhabbeti olur devamlı. Ya kimisi doktor olur, kimisi polis olmak ister. Ben seyyah, gezgin olmak, maceracı olmak istiyordum. Benle hep dalga geçiyorlar dayıoğulları, amcaoğulları. Hep alay ediyorlardı. İşte hatta top oynuyorduk, top bile oynatmıyorlardı beni. Olayı hep dışında tutuyorlardı. Bugün <laughs> benimle kamp atmak için yalvarıyorlar. Hatta bizi de götür diyorlar kano turuna falan. Bu sefer ben diyorum ki onlara, bazen bizim köyümüzün derneğinde toplantı yapıyoruz. Sizi diyorum hiçbir yere götürmeyeceğim. Coğrafya dersinde Türkiye'nin 11.000 kilometre kare olduğunu öğrendiğimde bisikletle turlamak istemiştimdir. Sonra bütün sahil şeridinin 8.000 kilometre olduğunu öğrendiğim zaman kovboy filmlerinde hani kovboylardan kaçan Kızılderililerin akarsudaki kanolarından ilham alıp esinlenip Türkiye'nin bütün sahil şeridini kanoyla geçmek gibi hedeflerim oldu. Tabii yaş büyüdükçe hayata atılmak durumunda kaldık. Askerlik, evlilik, çocuk derken bir yerde hayallerimi ötelemek durumunda kaldım.
2013'te Marmara'yı bisikletle geçtim. 2014'te İstanbul'dan Trabzon'a 9 günde bisikletle geldim. 2015'te kızımla birlikte, 7 yaşında o zaman kızım, bisikletimin arkasına römork takarak İstanbul'dan Çanakkale'ye gittim. 2015'te bir paraşüt kazası geçirdim. Dizimdeki oluşan kıkırdaktaki yaralanmadan mütevellit spor doktorum bisiklete ara vermem gerektiğini söyledi. Ben de diğer iki hedefim, biri yamaç paraşütüyle paramotorla Türkiye'yi 11.000 kilometreyi havadan geçmek, diğeri kanoyla geçmek. Hayallerimi önce bir ekonomik olarak tarttım. Kano daha ulaşılabilir geldi. Kısa bir eğitim aldım. Biraz da antrenmanla 2017 yılında sigara ve uyuşturucuya karşı farkındalık oluşturmak için yaşadığım şehirden hayallerini kurduğum şehre, yani İstanbul'dan Trabzon Beşikdüzü Limanı'na 29 gün süren bu kanoyla geldim. 2019'da ise tarihimizi değiştiren Atatürk ve silah arkadaşlarının İstanbul'dan Samsun'a çıkışının 100. yılı dolayısıyla onları onurlandırmak için iki arkadaşımla birlikte Bandırma Vapuru'nun kaptanı Sayın İsmail Hakkı Durusu'nun torunu, yaşayan torunu Nejat Ulugöl'den Türk bayrağını alarak 21 gün süren Bandırma Vapuru'nun izlediği güzergahı takip ederek İstanbul'dan Samsun'a gelerek o dönemin valisi Sayın İsmail Kaymak Bey'e bayrağımızı teslim ettik. Daha sonra 2020'de ben Türkiye'nin bütün sahil şeridini kanoyla geçecektim. Yani çocukluk hayallerimi gerçekleştirmek için bir adım attım fakat korona çıktı. Dolayısıyla 2021'e öteledim. 2021'de korona devam ettiği için 2022'ye nasip oldu. 14 Mayıs'ta kanomu Gürcistan sınırından suya indirerek seyrime başladım. 6 gün fırtına yedim. 6 gün fırtınadan dolayı denize çıkamadım. 2,5 günde yarım gün yarım gün olmak üzere toplamda 7,5 gün denizden uzak kaldım, karadaydım. Ve ayın bugün 29'u, şu an burası Ordu Hoynat Adası'na geldim.
Hayal edin, imkansızı düşünün, yapılmayanı yapmaya gayret edin ama hayal edin, hayallerinizi gerçekleştirmek için çalışın. Kurduğunuz hayalin başkası için çok saçma olmasının hiçbir önemi yok. Benim için aptal dediler, saçma sapan şeyler denildi 35 sene önce çocukluğumda ama bugün 45 yaşında hayallerimin peşinden gidiyorum ve bana saçma sapan aptal diyenler bugün o hayallerimin içinde dahil olmak istiyorlar. Muhtaç kız çocukları için Koruncuk Vakfı için bağış kampanyası başlattık. Amacı uygun bir şekilde bitmesini temenni ediyorum. Siz değerli arkadaşlardan manevi olarak sosyal medyadan Kano Gezgini olarak beni takip edebilir, bana manevi destek sağlayabilir. Koruncuk Vakfı için de ekonomik desteğinizi, maddi desteğinizi bekliyoruz. İlginize teşekkür ederim.